Seni baş bırakacağım. Emoji Abi kanalına destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Sence bu ses hangi karaktere ait?
Hiçbiriniz umurumda değilsiniz artık. İster sarılın, barışın, öpüşün isterseniz.
Azize.
Biliyorum Azize olduğunu. Azize.
Doğru cevap Azize.
Herkese yirmi gigabayt internet. Ver şifreye bir gigabayt internet Doritos ve Pepsi'de.
Reklam olduğu zaman video kapat, tamam mı?
Hemen Kazanıyor'yu indir.
Seni çekeyim mi? Çekeceğim. Çekeyim, çekeyim, çekeyim.
Tasarımın yeni rengi.
Hiçbiriniz umurumda değilsiniz artık. İster sarılın, barışın, öpüşün isterseniz.
Azize.
Bakalım bu sesi tahmin edebilecek misin?
Bu Eren'i ilk tuttuğum gün var ya, kardeşlerine bakmaya geldiğimizde.
Devran.
Aşağıda ne demiştim hatırlıyor musun?
Devran. Biliyordum zaten Devran olduğunu.
He?
Devran.
Devran.
Burada ne yazıyor?
Devran.
Aferin. Burada ne yazıyor?
Evet, doğru cevap Devran.
Sana.
Bu Eren'i ilk tuttuğum gün var ya, kardeşlerine bakmaya geldiğimizde.
Sen fotoğraflardan biliyorsun değil mi?
Yok.
Aşağıda ne demiştim hatırlıyor musun?
Senin okuma yazman yok. Ben beş yaşında, ay dört yaşındasın.
Bu ses kime ait tahmin et bakalım.
Yürü arada. İş tamam. Arada büyük para.
Cemo.
Şimdi sen söyleyeceksin.
Yusuf, Yusuf.
Kavga etmeye devam mı edelim yoksa...
Ay Yusuf. Yusuf. Yusuf.
Bak şimdi. Burada ne yazıyor?
Bildin, cevap Yusuf olacaktı.
Göz aldım. Biliyorum yani.
Yürü arada. İş tamam.
Biliyordum.
Bak okuma yazman yok.
Arada büyük para. Şimdi sen söyleyeceksin.
Yavuz yazıyor.
Kavga etmeye devam mı edelim yoksa...
Tahmin et bu ses kimin?
Para merakın nereden geldi ya? Napolyon musun kızım sen? Para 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 sürekli ya. Hayret bir şey.
Haşmet.
Haşmet.
Haşmet'in yüzüne bak.
Haş, bu da Haşmet. Bu da Haşmet'e benzemiyor ki.
Evet.
Harikasın. Doğru cevap Haşmet.
Para merakın nereden geldi ya? Napolyon musun kızım sen? Para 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 sürekli ya. Hayret bir şey.
Dinlediğin ses sence kime ait?
Böyle işte Cemo. Şehir hayatı böyle.
Melis.
Birini seviyorsun.
Meleği severim ben.
Sonra baktın olmadı o.
Melik.
Zamanımız doluyor, doldu.
Melis doğru cevap. Süpersin.
Ma.
Böyle işte Cemo.